De bakıyor ediyor da.
Evet.
Sonra bakma dedim. Bakmayı bıraktı ondan sonra. Sakinleşti. Yani şeyi bu arada anlamanız lazım arkadaşlar. Çok normal. Yani kasılması kadar normal bir şey yok ya. Dünyanın en normal şeyi değil mi kasılmak yani? Sen dün reddetsen de kasıldın yani.
Yani bence öyle, yok kasıldım canım. Reddedecek değilim. Yani
<laughs>
kasıldım.
Yerim seni yerim.
Kasıldım tabii.
Kasılma kasılma. Burası bir aile bak.
Korktum.
Alt üstü 626 kişi var. Lazır Hacı hoş geldin. Oğlum bak o kadar fazla yayında kalabalık var ki. Bak öyle bir kalabalık var ki key bozuldu. İlk defa böyle bir şey yaşadım. Yayının key'i bozuldu. Yayını açamadım. 10 dakika yayın key'i açmayla uğraştım ve Restream bozuldu. Restream'i kapadım. Normal kick key'ine geçtim. Yengenin saçları çok güzel. Başak'ın saçları güzel ama Başak'ın saçı normalde kıvırcık.
Ay, teşekkür ederim.
Sizin için düzleştirdi. Bence kıvırcık çok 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 da güzel oluyor. O da çok güzel oluyor. Başak zor diyor kıvırcık saçlarla uğraşmak.